Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün akvaryum kuru başlangıç e, yaparken neleri yapmalıyız, neleri yapmamalıyız, nelere dikkat etmeliyiz onları anlatacağım sizlere. Şimdi kuru başlangıç bildiğiniz üzere e, akvaryumu suyla doldurmadan önce kumun veya toprağın üzerine bitki tohumları serpip, serpip e, çimlendirerek çimlenme tamamlandıktan sonra, yani bitkiler yeşillendikten sonra üzerine su eklenmesine kuru başlangıç deniyor. Genelde zemin bitkileri üzerinde kuru başlangıç yapılıyor. Yani zemin bitkileri su eklendikten sonra daha sonra yapılamıyor. Ee, yani tohumdan çimlendirme yapılamıyor. Çünkü suyun üzerinde kalıyor tohumlar. Benim akvaryumum bir metreye kırk santime elli santim. Yanlış hatırlamıyorsam, ya bir metresi kesin de kırk ellisini tam hatırlamıyorum. Ben buna kuru başlangıç yaptım. Kuru başlangıçta dikkat etmeniz gereken en önemli noktalar şunlar. E, kumunuzun çok ince olmaması. Yani kumun taneleri ne kadar kalın olursa köklerin tutunması o kadar iyi oluyor. Hatta ben şöyle göstereyim. Akvaryumun zeminine e, lav kayası döşedim. Yani yaklaşık su, şu seviyeye kadar falan lav kayası var. E, onun üzerine kum döşedim. Bir başka dikkat etmeniz gereken husus, e, ben bu zemini komple düzlemiştim kumu. Daha sonrasında şu e, üç boyutlu yazıdan yaptığım parça, ben bunu diğer akvaryumda da kullanıyordum. Şimdi bu parçayı bu akvaryuma taşıdım. Bunu çok güzel, bunu da balıklar seviyor. Özellikle çöpçüler falan takılıyor bunda. Bunu yaptıktan sonra kum seviyesinin düşük geldiğini gördüm. Yani kum şu seviyelerde falan kalıyordu. Şu yükseklikte hoş gözükmüyor. Onun için arka taraflardan biraz öne doğru kum kaydırmak zorunda kaldım. Şöyle yüzeylerde su var zaten. Bilmem görebiliyor musunuz? Ee, kuru başlangıçtan sonra tohumlar, yani serptikten sonra tohumlar şu şekilde yeşilleninceye kadar e, ışık e, her gün, yani günün her saati açık kalabilir. Hatta kalması daha iyi. Ben gün ışığı ışık kullanıyorum. Bu şekilde tohumlar yeşillendikten sonra e, günün, yani gündüz saatlerinde ışık verip akşam saatlerinde güneşin doğuşu ve batışı şeklinde ışıklandırma yapmanız uygun olur. Onun haricinde yanlış hatırlamıyorsam yirmi ve yirmi altı derece arasında bir, yani pardon yirmi iki ve yirmi altı derece arasında bir ortam sıcaklığı olması gerekiyor akvaryumun içerisinin. Ben şu anda çimlendirmeye başlayan, yani tohumları e, ektikten sonra çimlendirme süreci şu an için bir ay falan oldu. Gördüğünüz gibi şu an için çimlenme çok az. Onu da ısıya bağlıyorum muhtemelen. Şöyle göstereyim, yirmi bir derece civarlarında.
Ben her gün sabah ve akşam e, sulamasını yapıyorum. Hatta gördüğünüz üzere bayağı suyumuz birikti şurada. E, bunu ara ara ben seviyesini düşürüyorum, şu seviyeler falan. Hani komple suyu çekmek zorunda değiliz yani. Sular, pardon, tohumlar suyun üzerinde yüzmesin yeter. Zaten tohumları dikip suladıktan sonra tohumların dış tarafı değişik bir hal alıyor, böyle jelimsi bir şekilde yapışıyorlar. Hani e, bir miktar şu, şu seviyeye kadar falan suyla doldursanız da sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama bu şekilde ısıyı ve ışığı almaları daha güzel oluyor. Ben yani şu an şuralar bataklık gibi biraz. Şöyle ben o suyu biraz indiriyorum. Daha sonrasında her gün suladığım için zaten tekrar yükseliyor. Tekrardan tekrardan fazla suyu boşaltıyorum. Şöyle akvaryumun içini göstereyim ben size. Arka fon yaptım kendim. Strafor ve kalekim kullanarak. Şöyle tohumlarımı da göstereyim size. Şöyle arka fonumuz. Şu, şu filtre sistemini kendim yaptım ben. Dış filtre emiş sistemi. Aynı şekilde diğer tarafta da var. Şöyle. Şöyle bir ucu var. Ben bu sistemin tasarımını e, ve imalatını yani üç boyutlu yazıda yaptım. Kendim yine üç boyutlu e, olarak çizimini yaptım. Ben akvaryumun dışarısından filtre gözükmesini sevmiyorum. Onun için bu şekilde bir sistem yaptım. E, kendim bir tane de dış filtre yaptım. Onu da şöyle göstereyim. Bunun için ayrı bir video çekeceğim. Evet, bu akvaryumu e, çimlenmesi tamamlandıktan sonra, yani suyla doldurduktan sonra buradaki karides arkadaşlarımızı oraya alacağız inşallah. Evet, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.